Tevekkül edip korkmamak mı icap eder? Yoksa korkup da Allah'a sığınmak mı? Bunlar sözle, ezberlemeyle <laughs> falan olacak şeyler değil. Risale-i Nur'u okuyup imanı kemal, imanı tahkiki mertebesine Allah'ın izniyle vasıl olan bir adam, bunlar ne düşünür ne şey, yani yeri geldiği zaman bütün kainata meydan okur. Olan biten hadiseler dıngırtı gelir kendisine yani. Kainat üzerine gelse, Üstad ne diyor? Kardeşim deseler ki bu rejim karadan, denizden, havadan hücuma geçti sana karşı. Ayak ayak üstüne atıyor. Derim ki bana bir kahve yap içelim. İman mertebesi. Bunlar sözle olmaz yani. Tevekkül mertebesi çok yüksek bir mertebe bir kere. Tevekkül çok yüksek bir mertebe. Öyle sıradan hemen ben tevekkül ettimden olmuyor. Tevekkül mertebesi Allah'a iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. Dördüncü kademede tevekkül çok zor. Tevekkül mertebesi öyle kısadan hemen ben tevekkül ettimden olmuyor. Çok yüksek bir mertebe. Manevi çok yüksek bir mertebe. Müslümana korkaklık yakışmaz ya. Tedbir yakışır. Tedbir yakışır. İşte Kastamonu hayatında bir hatıra anlatan Sultan Feyzi Hazretleri. Bir kaldığımız evin diyordu, çatı da dahil her tarafı askerle kaplandı. Çevresi, o iç şeyi, dışı, kapılar, mapılar dışarıdan hepsi tutuldu. Çatıya da adam koydular. Ve birisi merdivenden yukarı çıkıyor. Cumbalı evlerdir Kastamonu'nun evleri. İkinci katta otururlar. Üstad da öyle. Çıkarken diyordu, Üstad tasihat yapıyordu. Risale-i Nur tasihatı yapıyordu. Adam odaya gireceği sırada orada bir havlu vardı. Havluyu tavsiye ettiği kitabın üstüne örttü. Tedbir. Bu kadar. Bu kadar. Yani Müslüman korkmaz. Müslüman korku imanla bağdaşmaz. Ama tedbirsizlik o hoş bir şey değil. İşte tedbir. Yani sen Risale-i Nur'ları derle, topla, tenekeye koy, götür, göm. Bu tedbir değil, hizmeti terktir bu yani. Sen hizmetten vazgeçmişsin.
Biz hizmetimizi yaparız. E tedbirimizi de nasıl alırız? Üstadın yaptığı gibi. Üstüne havlu atarız. Bunların çok denemesi, tecrübesi var. Allah onların gözünü kör ediyor ve görmüyorlar. Tecrübelerle sabit bunlar. Korkaklık yakışmaz Müslümana ama tedbir lazım. Tevekkül mertebesi de öyle lafla olacak bir mertebe değil, çok yüksek bir mertebe. Manevi yüksek bir mertebe.